Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Nasıl Türksünüz siz? Ananız da mı Türk, babanız da mı Türk? Herkes Türk mü?
İkisi de. Herkes Türk.
Nerenin Türk'ü bunlar? Nereden göçtünüz?
<laughs> Rakı Tekirdağ biliyor musun?
Bilmez miyim? Kumbağ'da yazdığımız vardı. Of.
Onur, ciddi misin?
İrem Hanım. İrem Hanım.
Gel.
İrem Hanım. Tolga Şiyo giriş yaptı.
Efendim.
Tolga Şiyo. Tolga Şiyo sıralamaya bak, sıralamaya. Gece saat 12'de sıralamaya bak. Neredesin? Tolga Şiyo.
Paralı olsa da bahtı karalı, bu alemin tek kralı, bir tek sensin Ankaralı.
Evet.
Ne paşasın ne paralı, olsa da bahtı
Of of Tolga Şiyo ne yapıyorsun Tolga Şiyo?
karalı, bu alemin tek
İrem Hanım kusura bakmayın, savaşa denk geldiniz. Tolga Şiyo giriş yaptı.
Evet.
Tolga Şiyo.
Çok iyi.
kralı, bir tek sensin Ankaralı.
Farkındayım.
Arkadaşlar Tolga Şiyo yazıp kalp koyun. Tolga Şiyo.
Onur. <chuckles>
Tolga Şiyo görüyor musun abi? Görüyor musun? Gece 12'de basa basa geldiler. Allah'tan şimdi geldin de moralim yerine geldi. Çok teşekkür ederim. Tolga Şiyo yazıp kalp koyun arkadaşlar. İrem Hanım kusura bakmayın.
Hiç önemli değil.
Bizim gece 12'de böyle başlıyor gecelerimiz. Tolga Şiyo sağ olsun.
Hızlı.
Biraz hareketli başlıyor. Tolga Şiyo'ya çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. İremciğim kumba dedim.
Evet, ben teşekkür ederim.
Bir şey dedin ama tam o sırada.
Gel gel, biliyorum ben Kumbağ'ı. Gel. Kumbağ yine iyi.
Orhan Yol. Orhan Yol 99 jeton atmış sadece. Küstük Orhan Yol'la artık. Bana sözler vermişti. Ama çok küçükken gidiyordum. Kumbağ'da böyle bir cadde vardı. Kalabalık bir cadde. Duruyor mu hala?
Duruyor. Ama ben İstanbul'dayım ama orada yani evim. Duruyor.
Evet İrem Hanım kendinizi tanıtır mısınız bana? Cengiz Mercedes, Allah seni kahretsin.
<chuckles> Onur <chuckles> ne söyleyeyim?
Kendinizi tanıtır mısınız?
22 yaşındayım. Bir aydan beri buradayım.
Oo. Daha yenisiniz, bir aydır.
Aynen. Evet, daha çok küçüğüm.
Ben burada kimleri büyüttüm bir bilsen.
<laughs> İşte öyle.
Gel yavrum, hoş geldin. Aramıza hoş geldin. Aa, dur seni takip alamıyorum buradan.
Gel gel.
22 kaç doğumlu oluyor?
20 99.
Oy maşallah kıyamam. Boy kaç? Boy kaç?
70 70.
Of. Of.
<laughs> Onur. <chuckles>
Hoş geldin.
Doğru. <chuckles>
Buralarda yeni kadınları severim. Ama burada insanlar birbirlerine güvenmeliler.
Harika. Ben güvenmeye başladım sana.
Sana TikTok'u tanıtabilirim. Bana güveniyor musun?
Tamam. Evet. Güvenebilir miyim? <chuckles> Yapayım mı bunu?
Ben olsam güvenme. Ramazan'da güvenebilirsin. <laughs>
<laughs> Bir ay sürem var, tamam.
İftarla sonrası hariç.
Bir ay.
Okuyor musun? Okuyor musun?
Hayır hayır, okumuyorum ya. Öğrenci değilim. Çalışıyorum.
Ha, nerede çalışıyorsun?
Çince tercümanım ben, Çince.
Nece?
Sana Çince. Ben de sana Çince öğreteyim mi Onur?
Çince mi gerçekten?
Evet, evet.
Bana bir Çince konuşur musun?
Hoş hoş ama.
Hayır onlar... <laughs> Hayır onlar şöyle konuşuyor ya. Aa, ya, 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 falan öyle konuşmuyor musunuz?
Sen Japon şeyini diyorsun. Japon PK'sını diyorsun ona.
Bu Japonca mı bu?
<chuckles> Hayır, Çince ama benziyorlar.
Çince bir hakaret öğretir misin bana? Yayınlarda uyuz olduklarıma söyleyeyim.
<chuckles> Okay. Bınzı de, bınzı.
Uzun bir Çince bir cümle kurar mısın bana? TikTok'a yeni geldim ama alışmaya çalışıyorum falan diye.
今天我一起来我的 TikTok，我现在跟朋友跟请假了。 <laughs> <laughs>
Olan da indi anasını satayım. Hanımefendi bunu nasıl öğrendiniz siz bu dili? Nereden öğrendiniz?
Valla İstanbul Üniversitesi'nde gittim öğrendim. Biliyor musun?
Zor olmadı mı Çince ya?
Zor oldu. Bak şimdi TikTok'tayım işte. <laughs> Şimdi TikTok.
Vay arkadaş ya. Peki Çince sizleri seviyorum. Herkese teşekkürler ne demek?
Şişinimin voayni.
Ama onlar böyle konuşuyor. Şişi niye ya ye falan diye konuşuyor değil mi?
Onu o kadar Türk'üm yani sonuçta.
Uzatarak.
Şişinimin voayni.
Çişim geldi muayenedeyim gibi oluyor senin söylediğin.
<chuckles>
Vay arkadaş ya.
Türk aksanı.
İyi Çince bilmen çok güzel.
Ya ya.
Lan biz Türkçeyi zor konuşuyoruz.
Tamam.
Kız Çince biliyor be. Vay anasını ya.
Bundan sonra işin düşerse buradayım Çinlilerle.
Maşallah.
<chuckles> Sağ ol.
İstanbul'da neredesin İrem? Aha Enkilya bana attı sandım. Allah kahretsin.
Sarıyer'deyim.
Sarıyer'desin.
Sarıyer. Sen? Söyleme.
Uzaktayım ben sana.
<chuckles>
Manisa, Manisa. Manisa.